Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yaklaşık e, iki hafta önce e, proje olarak üzerinde çalışmaya başladığımız beyaz bisikletimiz vardı. Onun hızlandırılmış bir videosunu paylaşmıştım. Ondaki çalışmalarımız sona yaklaştı. Modifiye ve yenileme e, çalışmalarımız, işte yeni e, boya e, atma çalışmalarımız bitti. Onunla ilgili hemen size neler yaptık, son hali nedir, e, kısaca bilgi vereceğim. E, ne kadar masraf yaptık, bunu bir görgüsüzlük olarak lütfen algılamayın. E, çünkü çok emek verdik. Emek verdiğimize neden değiyor? Yani niçin biz bu bisiklete bu kadar emek verdik? Onun da bir manada e, belli olmasını istiyorum. Yani e, işi işte ne bileyim bir gösteriş veya ne bileyim bir görgüsüzlük olarak ne olur algılamayın. Sadece üzerine neden düştüğümüzü anlatmaya çalışacağım çok kısaca. Hemen şöyle bir bisikleti gösterelim son halini. Şöyle yaklaşarak. Maşamızı, maşamızı boyadık. Eskiden bu e, beyaz bir maşaydı. Maşamız e, aynı kadromuzla aynı renkte renk yapmış olduk. E, boya ustamız sanayide Güray Günay ustamız bizim nazımızı çekti. Normalde bizim mekanımıza motosiklet bile giremez demişti ama hatır için bu işçiliği yaptı. Güzel bir boya işçiliği yaptı. Şöyle yavaş yavaş böyle gel oğlum, yavaş yavaş böyle. Üzerindeki maşa S R Suntour'un Next modeli. Ee, yaklaşık sıfırı yaklaşık üç bin üç bin beş yüz bandında. Ee, Shimano orta göbeğimiz var burada, görüyorsunuz. Bu da yaklaşık altı yüz elli yedi yüz lira civarında. Ee, jantı saymıyorum, söylemeyeyim. Disk Shimano'nun on altı santim yani yüz altmış milimlik bir diski. Kaliper yine Shimano'nun Deore setinden M altı yüz on seti. Bunlar ön arka, şöyle gel oğlum. Hidrolik disk fren ön arka takım olarak alındığında yaklaşık dört bin beş yüz lira civarında şu anda, diskler hariç. Disklerin de münferit fiyatları şu anda dört yüz lira civarında. Şu on altı yani yüz altmış milimlik olan. Bunların da çeşit çeşit olanları var. Mesela Küfiko'ya çevir oğlum. Küfiko'da arka diskler. Bunlara, bunlara Ice Freza deniyor. Ice Freza ne demek? Orta kısım e, alüminyum. Oluşan sıcaklığı daha hızlı dağıtması için e, dış kısımlar, yani şu kısım ve arkasındaki tam simetrik olarak arkasındaki bölüm çelik. E, dolayısıyla sandviç gibi, yani ortada kaşar var, e, iki tarafında da ekmek var gibi düşünün. Bu ne yapıyor? Bu disk yokuş aşağı inerken ben sadece tabii arka freni kullanabildiğim için çok daha fazla ısınıyor.
O ısınma normal disklerde yanmaya sebep oluyor ama bu bunun teknolojisi farklı olduğu için, hızlı soğuduğu için herhangi bir yanma olmuyor. Yaklaşık bin beş yüz kilometre kullandım bunu. Gördes'ten aşağı inerken bile sadece bunu kullanıyorum. Ee, şu anda sıfır fiyatı bunun mesela iki bin lira civarında sadece diskin. Bunlar da öyle değil. Bunlar biraz daha ortalama bir ortalama yani giriş seviyesi diskler. Direkt buraya gel. Ama şey yaptık biz. Arka diski bunun normalde orijinal aldığımızda e, yüz altmış milimdi. Yani on altı santimetreydi çapı. E, bunu biz yüz seksen milim olarak yeniledik. Kifiko için bunu yedek olarak almıştık. Böyle bununla bir modifiye yaptık, upgrade yaptık. Daha güzel tutsun. Çünkü bu çap büyüdükçe biliyorsunuz daha hızlı ve daha güçlü bir frenleme yapıyor. Bunun için de şurada bir aparat var bakın. Yükseltme aparatı. Bunu ekstra alıyorsunuz. Bunun da şu anda Shimano'nun e, S M e, M A doksan R bir diye geçen modeli bu. Şu parça, yani şu kadarcık bir demir parça bile e, ciddi manada e, şu anda ücretleri yüksek, fiyatları yüksek. Yani şu dört yüz lira civarında, dört yüz elli lira civarında günümüz şartlarında. Shimano'nun kaliperleri, e, diskleri, yine arka göbek Shimano. Bu da yine e, gördüğünüz gibi orada e, F H R M otuz beş olarak geçen Shimano'nun bir göbeği. Kolay kolay arıza yapmıyor. Biz bu arada tabii ne yaptık? Şu şöyle gel oğlum. Bu rubleyi söktük. E, göbek bakımını yaptık. Bilyelerini çıkardık. O videoları çekmedik çünkü çok uzun oluyor. Çok süreç böyle e, uzun ve zahmetli oluyor. Oraları size e, araya sokup da sizi e, sıkmak istemedik. Hızlı bir hemen etrafında dönelim dedik. Arka attırıcı Deore'nin yaklaşık günümüzdeki fiyatı, yani Shimano'nun Deore modeli. Bu da çok iyi bir e, modifikasyon aslında veya üzerinde gelmişti bu. Ama tavsiye ederim. Tourney ve Altus'tan sonra arada Acera da var galiba. Acera'dan bile üst seviye bunlar. E, şu arka attırıcı şu anda bir yedi yüz elli civarında. Sadece şu yani. Şu attırıcı kısım. E, tabii tavsiye ederim. Ben iki seneden beri kullanıyorum. Şıkır şıkır çalışıyor ve hiçbir hem arıza vermiyor hem de herhangi bir hata vermiyor. Bu ayna kolu söylemiş miydik? Bu ayna kol, yani şu pedalların olduğu ayna kol. E, şu anda münferit olarak üçlü ayna kol. Bu da Shimano'nun yaklaşık e, sıfır fiyatı dört bin beş yüz lira. Böyle gel oğlum.
Şu ayna kol orta göbek deniyor buna. Şu gri olan kısım S M B B elli iki yazan. Bu da dokuz yüz doksan iki lira arkadaşlar. Bunu yeniledik ama takarken çok zorlandığımız için biraz anahtar izleri kaldı. Sıfır gibi gözükmeyebilir. Eskisi de aslında idare ediyordu. Bir önceki de buydu. Ee, ben e, bunu yedek geçen sene almıştım. Yaklaşık bir kampanyası vardı. üç yüz elli lira, üç yüz elli T L'ye falan almıştım. Bu sene itibariyle dokuz yüz doksan dokuz yüz bin lira civarında değişik sitelerde bu fiyatlarda satılıyor. Şurada var. Bakın. Bunun içinde rulman var. Bunlar yeni teknoloji, yani şey değil. Eski sistemler gibi değil. Uzun ömürlü, ses yapmıyor ve çok rahat. Daha akışkan oluyor. Bakın şurada da, şuradan da görebilirsiniz. Şu parmağımın olduğu yerde. Bu, buna orta göbek deniyor. Orta göbek S M B B elli iki. Bu da Shimano'nun bir parçası. İşte değerli, yani ayna kol ve şu göbek, yani şu ve şu göbek yaklaşık beş bin lira civarında diyebilirsiniz. Şunlar da dahil olmak üzere tabii üzerinde geliyor ayna kolla. Ee, dolayısıyla arkadaşlar yani bisikletin bütün bileşenleri aslında e, yani parçaları ortalamanın çok üzerinde olduğu için biz bu beyaz bisiklette biraz çizilmişti, rengi solmuştu. Beyazken yani biraz gözden düşmüştü. Ee, biraz böyle bizim Kifuka'nın yanında biraz bir üvey evlat gibi görmeye başlamıştık. Ama ben üzerindeki bütün bileşenlerin e, pahalı olduğunu ve kaliteli olduğunu bildiğim için e, bunu böyle tekrar ele alıp yenilemek, modifiye etmek e, istedim. Ve oğlum Ahmet Rıdvan'la birlikte yaklaşık iki haftalık bir emekle son haline getirdik. E, göbeği takarken çok zorlandık. Şurayı, şunu. İşte e, kaliperi ve diski yenilediğimiz için diski yenilediğimiz için onu e, yaklaşık üç saat uğraştık. E, ince ayar gerektiriyor, sürtmemesi gerektiriyor falan. E, göbekleri tekrar işte bakımını yapıp içini açmak, rubleyi çıkarmak, e, tekrar işte onunla e, yerine mod-, e, monte etmek uzun sürdü. Biraz emek verdik açıkçası ama değdi. Şu anda son haliyle e, bayağı bir bizim şu anda gözdemiz oldu. Yani Kifuka bile belki şu anda gözümüz görmüyor. Bu bizim ciddi manada şu anda gözdemiz oldu. E, gördüğünüz gibi aynı zamanda lastiklerde de bir iyileştirme yaptık. Schwalbe'nin Plus. Bu arkadaşlar elektrikli bisikletler için üretilen özel bir lastik. Peki diğer lastiklerden farkı ne? Bunlar arkadaşlar sürtünmeye karşı daha dayanıklı. Biliyorsunuz elektrikli bisikletler daha çok tork üretiyor. Ani hızlanmalar ve işte durmalarda buralara daha fazla sürtünme ve direnç uyguluyor. Dolayısıyla normal lastikler daha çabuk aşınıyorken elektrikli bisiklet lastikleri daha geç aşınıyor. Yani hamuru E, kauçuğun yapım hazırlanışı, e, üretim sürecindeki hamuru daha özel bir lastik bu. E, bunun da bu lastiğin şu anda sıfır fiyatı ne kadardı?
yedi yüz ile dokuz yüz arası.
yedi yüz ile dokuz yüz arası. Yani biz bundan iki tane almıştık geçen sene. Onu bekletiyorduk. O lastik sıfır yani. Bu da Maxxis'in e, üzerinde bisikleti sıfır aldığımızda e, üzerinde gelen lastik ama ben bunu e, ne yaptım? Sökmüştüm. Daha kalın bir lastik takmıştım. Daha konforlu bir sürüş olsun diye. E, o da sıfır gibi duruyor yani. Onu bağladık şu anda. Onu taktık. Maxxis Overdrive yedi yüz yedi yüz çarpı bu kaç? otuz sekiz mi? Diğeri kırk beş diye hatırlıyorum. Yani biri bir elli ise diğer ölçüye göre bu da bir yirmi beş civarında. Veya orada bir e, Schwalbe'de bir yetmiş beş yazıyordu. Bu da bir yirmi beş olabilir. bir otuz olabilir. Şurada yazılarda belki vardır da şu anda göremedim. Tam da hatırlayamadım. Kusura bakmayın. Bunlar da aslında yani Maxxis'in biliyorsunuz lastikleri değerli. Bunlar da e, orijinal güzel lastikler. Uzun ömürlü lastikler. Bunun haricinde yaptığımız bir başka bir iyileştirme şu e, maşayla e, kadronun birleştiği gidon boğazı mı deniyor buraya? E, bilyeleri yani şu altta ve üstte yarım bilyeler vardı. Rulman, tam rulman değil de yarım rulman şeklinde. Onları da arkadaşlar sıfırladık, yeniledik. E, zincirimiz Shimano'nun zinciri. Onu da yeniledik. Onun da şu anda yaklaşık sıfır fiyatı e, yani bilmiyorum ama ben geçen sene dört yüz civarında almıştım. Herhalde beş yüz altı yüz vardır şu anda. Tam da hatırlayamadım şu anda.
Daha da fazla olabilir.
Yani o da özel bir zincir. Ee, ve biz bunu quick link yaptık. Çevirir misin oğlum? Şey geriye doğru. Quick link nedir? Bakın şimdi gelecek. Quick link zincirin kolayca sökülüp takılması için kullanılan, tam geldi bekle. Bir şey, e, yeni teknoloji bu da. Bunu kolayca şuradan, şurasından ne yapabiliyorsunuz? Söküp zincirinize bakım yapabiliyorsunuz veya işte değişecekse değiştiriyorsunuz. Yolda diyelim bir baklası bir yerden koptu. Oradan işte tekrar bununla hemen yola devam edebilmek adına pratik hemen çözümler üretebiliyorsunuz. Bu yüzden bu da önemli bir şey yani. Bisiklete meraklı olan arkadaşlar için bu kadar detay veriyorum.
Ee, burası da yenilenmiş oldu. Hem zincir yenilendi hem de Quick Link ile daha pratik hale getirildi. Bu arka ruble de arkadaşlar onlu Shimano'nun. Bu da yani burası da değerli bir şey. Ee, yani ortalamanın üstünde. Belki bu da bin bin beş yüz civarında bir fiyatı var. Şimdi bu fiyatları dediğim gibi bir görgüsüzlük olarak algılamayın. Yaklaşık iki ay, iki ay, iki haftadan beri epey bir geceli gündüzlü emek verdik, bir araya getirdik. Bu kadar uzun olacağını düşünmüyordum videonun. Şu kapağı da tekrar, fırç kapağını da e, boyadık. Başka e, elcikleri değiştirdik. E, gidonumuz da zaten bisikletle gelen, şey gidon diyorum, sele, e, bisikletle gelen orijinal sele değil bu. Bunu da Selle Royal'in e, sonradan aldığımız, bu da benim aldığımda altı yüz lira civarındaydı. Bilmiyorum şu anda bin lira var mıdır? E, yani genel itibariyle pedalları da yenilemiş olduk. Oğlum pedalları hatırlatıyor. Pedallar X L C'nin. E, gidon boğazını, şey, sele boğazını değiştirdik. Bu da X L C'nin. Yani ana hatlarıyla bitmiş oldu. Ufak tefek dokunuşlarımız kaldı. Ee, biz çok, bizim çok hoşumuza gitti son hali, rengi ve işte e, rigidliği, sağlamlığı, üzerindeki komponentlerin birlikte uyumlu çalışması, e, hafifliği, seriliği bizim çok e, şu anda hoşumuza gidiyor. Hem uzun yolda hem şehir içinde rahatlıkla kullanabileceğimiz bir bisiklet haline geldi. E, çıkartmaları da e, yani kadro haricinde bütün bileşenler neredeyse Shimano olduğu için biz de herhangi bir markanın bu kadar emekten sonra reklamı gibi olmasın da e, Shimano'nun reklamı olsun gibi e, öyle düşündük ve Shimano'nun çıkartmalarını yapıştırdık. Gümüş ve lacivert üzerine sarı, biz Fenerbahçeliyiz. Böyle bu, bu şekilde bir hareket getirdik. Daha da güzelleştirdik. Buraya yine Shimano'nun logosunu koyduk. Böyle arkadaşlar, eksik kalan bir şey var mı bilmiyorum. Buraya kadar sabırla dinlediyseniz çok teşekkür ederim. İnşallah değişik projelerde tekrar birlikte oluruz. Eski bir bisikletimiz daha var. Belki onu da elden geçiririz. Ama şu anda biraz yorulduk. Ona bir ara vermemiz lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.